Yapılmaya başlandı, böyle bir açıklama yapılır mı diye, ama siz nasıl baktınız Özgür Özel'in bu sözlerine, ne demek istedi, yanlış mı anlaşıldı yoksa tam da bunu mu kastetmişti? Buyurun, sözü size bırakayım.
Ee, Özgür Özel'in çağrısı, yani bu sözleri aslında bir erken seçim çağrısı. Ee, bu adını verdiğiniz hangi partinin genel başkanıydı pardon?
Adalet Partisi Genel Başkanı Vecdet Öz.
Genel Başkanı erken seçimden vazgeçiliyor diyor ama Özgür Özel bakın ne diyor? Sayın Erdoğan iki bin yirmi altının baharında e, sandığa gitsin.
Hı hı.
Zaman da veriyor. Yani herhangi bir erken seçim değil.
Doğru.
iki bin yirmi altı baharında erken seçim çağrısı. Ee, burada e, yani şu sözleri e, ben de e, aynı üslupla ifade etmezdim doğrusu. Erdoğan yirmi üç yıl kazandı. E, aday e, olmadı, gitti. Olsaydı belki kazanacaktı. Öyle bir şeyi Türk siyasi tarihine bırakmak istemem. E, bunu da ben e, fazla e, yani <clears throat> bir iddiayı ortaya koysa da yersiz ve gereksiz görüyorum. Ama e, Özgür Özel Cumhuriyet Halk Partisi olarak erken seçimden vazgeçmiş değil. Tam aksine daha önce de ifade ettiği gibi erken seçim iki bin yirmi altı baharında olması halinde C H P olarak biz de erken seçime oy veririz. Çünkü erken seçim kararını meclis alacak.
Hı hı.
Meclisin alabilmesi için Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu olmazsa olmaz. Kilit noktada. Bu noktada biz Cumhuriyet Halk Partisi için erken seçime iki bin yirmi altı baharında ne kadar e, gireriz. Ondan sonra gitmeye kalkarsan hayır, erken seçime gitmeyiz diyor Özgür Özel. Bunu bu şekliyle e, tespit etmek lazım.
Tam da böyle sizin dediğiniz gibi söylese daha iyi olmaz mıydı peki?
E,
Aslında o detayları vermeden.
ama bunu söylüyor, bakın ne diyor? Erdoğan iki bin yirmi altının baharında e, en geç koysun sandığı kendine güveniyorsa.
Hı.
En geç bu tarihte koysun.
Hı hı.
Bundan sonrasında katılmayacağız diyor. Bunu daha önce de söyledim. E, bu çerçevede e, yani o işte bir meydan okuma. Yani Erdoğan katılmayacaktı falan yaklaşımı e, ben de çok anlamlı bulmuyorum, katılmıyorum. E, bir imkan olursa kendisine de bu e, görüşümü ifade ederim. Sayın Yücel son derece haklı. Kılıçdaroğlu yönetiminde bu usulsüz oy pusulalarının geçerli sayılmasına Cumhuriyet Halk Partisi yeterli e, tepkiyi göstermedi, ortaya koymadı.
E, Y S K kararı e, olsa bile gerekli tepki ortaya konulabilmeliydi. Önlen, Y S K'nın o karar vermesi önlenir de önlenemez de ayrı bir şey. Ama nasıl olsa Y S K böyle bir karar verdi deyip sessiz kalmak kabul edilebilir bir şey değil. Aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi Y S K kararı gene olsa bile e, Cumhurbaşkanı e, sistemi tümüyle sıfırlandı diyerek Sayın Erdoğan'ın e, üçüncü kez adaylığı konusunda da mağduriyet yaratmama edebiyatıyla bir anlamda fazla ses çıkartmadı. Bu da son derece yanlıştı. Bunun yanlışlığı topluma ciddi olarak e, vurgulanabilmeliydi.
Hı hı.
Bu konularda Sayın Yücel son derece haklı. Ben de kendisine katılıyorum.
Peki.
E, Sayın Yücel şunda da haklı. E, yağma düzenine son verilmedikçe Türkiye'de ekonomide bir yeniden yapılanma, bir iyileşme, insanları kucaklayan bir e, geleceğe dönük umut yaratmanın imkanı yok. Ben bu yağma sözüne bir de yolsuzlukları eklemek istiyorum. Yolsuzluklar ve yağma iyice sergilenip önlenmedikçe e, bu e, ekonomiyi toparlamanın imkanı yok. Ötesinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne düşen bir başka görevde ekonominin toparlanması, insanın yeniden kucaklanması için o mitinglerde yaptığı biçimde işte insanla sorunları bütünleştiren yaklaşımın yaşama geçirilebilmesi için Mehmet Şimşek misali sistem içinde bir tür makyaj, parasal makyaj tedbirleriyle de sonuca varılamayacağını, bunun e, bir biçimde ekonomide e, bir düzen değişikliğini, devlet öncülüğünde bir yeni kalkınma stratejisine yöneleceğini ortaya koyabilmeli.
Peki.
Tarım konusunda örneğin tohum e, konusunu iyice gündeme getirebilmeli.
Evet. Bir plan program oluşturmalı.
E, yani İsrail tohumlarına esir olmamızı. İki, fiziki planlamayı.
Evet.
Üç, bu e, toprak kiralamada e, çiftçilere sağlanacak avantajları, e, tarıma yapılacak destekleri çok iyi ortaya koyabilmeli. Bunun e, işte yaratacağı e, işte finansman filan diye tartışmalar çıktığı zaman da çok net bir şekilde o yolsuzlukların ve yağmaların faturası ortaya konulabilmeli.
Peki.
E, bugün e, tartışıldı bakın.
Hı hı.
Sadece Sayıştay raporunda altı tane otoyolun yıllık e, yaptırılanlara ödeme taahhüdü yirmi milyar dolar.
Düşünebiliyor musunuz? Bunda havaalanları yok, köprüler yok, hastaneler yok. Bu olay çok ciddi olarak sergilenmeli. Türkiye'de sadece yolsuzluklar bir kenara, yağma biçiminde yüz milyar doları aşan bir e, servet transferi var. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi çok net olarak halkın gözüne iyice sokabilmeli ve e, yani kurtuluşun yağma ve e, yolsuzluk düzenine son verecek C H P iktidarıyla insanın kucaklanabileceğini ve yeniden ekonomide büyük bir sıçrama yapılabileceğini e, anlatabilmeli. Bu konuda ciddi hazırlıklar olduğunu biliyorum.
Net bir şekilde ortaya koymalı diyorsunuz.
Bu konuda çok ciddi hazırlıklar olduğunu biliyorum.
Peki. Tabii. Dediğiniz gibi sadece hazırlık değil, vatandaşa da net bir şekilde açıklamaları lazım ama herhalde tamamlandığında.
Hayır, o hazırlıklar tamamlandığında açıklanacak.
Peki. Bugünlerde o tarz dediğiniz gibi tarımdan ekonomiye neler yapacak? C H P iktidar olduğunda nasıl bir program ortaya koyacak? Dediğiniz gibi herhalde hazırlık aşamasında olduğu için bunlar tartışılmıyor ama e, Özgür Özel'in tabii bu söylemleri gündemde.
Yani bakın, özellikle Türkiye, Türkiye e, Sayın Yücel bizim e, gençlik yıllarımızdan bu yana tarım mı sanayi gibi ikilemi e, içinde bırakıldı ve tarım bir nebze e, şey e, üstü çizildi.
Evet.
Şu an Türkiye kısa bir süre öncesine kadar, yani kısa bir süre öncesi dediğim otuz kırk yıl öncesine kadar dünyada kendi kendini besleyen yedi ülkeden biri olarak tanımlanırken bugün elinde yiyecek çanağı adeta e, avuç açmış yardım bekliyor.